Gebelikte yorgun hissetmek, duygusal olarak değişkenlik göstermek ve uykusuzluk sık rastlanan durumlardan biridir. Özellikle gebeliğin ilk 12 haftasında gebelik nedeniyle vücutta meydana gelen hormonal değişikliklere bağlı olarak yorgunluk hissedebilirsiniz. İleriki haftalarda da aldığınız gebelik kilolarına bağlı yorgunluk devam edebilir. Uyku kaliteniz azalabilir. Uykusuzluk çekebilirsiniz. Bu gibi durumlar yaşıyorsanız arkadaşlarınızdan, ailenizden ve doktorunuzdan destek alabilirsiniz. Gebelik boyunca doğumla ilgili olarak bazı rüyalar, kabuslar görebilirsiniz. Unutmayın, bu tip rüyaların gebelikte görülmesi normaldir ve kötü bir durumla beraber değildir. Bebeğinizi kötü yönde etkilemez. Uyku pozisyonu da önemlidir. 20. gebelik haftasından sonra uyurken sol veya sağ yöne doğru dönerek uyumanız gerekmektedir. Çünkü büyüyen rahim sırt üstü uzun süre yatış pozisyonunda büyük damarlara bası yaparak bebeğinize giden kan miktarını azaltabilmektedir. Uyku öncesi kola, çay, kahve gibi içecekleri içmemeniz, egzersiz yapmanız, yüzmeniz, yoga, pilates gibi bazı sporları uygulamanız yorgunluğunuzu azaltacak ve kendinizi daha zinde hissettirecektir.